Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah.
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 Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hayya alas-salah.
Hayya alas-salah.
Hayya alas-salah.
Hayya alas-salah.
Hayya alel-felah.
Hayya alel-felah.
Hayya alel-felah.
Hayya alel-felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Allah'ım ezanımızı kabul eylesin inşallah. Rabbim seneye Ramazan ayının ilk iftar ezanını inşallah okuduk. Şimdiden okuduk. Rabbim inşallah bu güzel salonda iftar orucunu açmayı, Rabbim Ramazan orucumuzu açmayı Rabbim nasip eylesin.
Amin.
İnşaatımız güzel gidiyor. Sözlerimiz, dualarımız hep Beytullah'ın şubesi olan Monheim Osman Gazi Camii'nin inşaatının bir an evvel bitmesi. Monheim'de oturan değerli kardeşlerimize de seslenişimiz, gelin siz de inşallah bu Beytullah'ın şubesinde sizin de bir eseriniz, efendim karıncanın misali, gelin sizler de bir damla bu inşaatın harcına su koyun. İnşallah nasıl ki İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hak bir görev verdi. Beytullah'ı yapma görevini ve Beytullah'ı yaptıktan sonra tepeye çıkıp insanları bu beyti tavaf etmeye çağırdı. Cenab-ı Hak bu görevi verince İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi benim sesimi kim duyar? Cenab-ı Hak buyurdu ki, ya İbrahim sen seslen, onu insanların gönlüne duyuracak benim. Evet, biz de inşallah Monheim Osman Gazi Camii inşaatında ezanımızı okuduk. Allah'ın bu ezanın sesini nasıl ki hac ibadetinde insanların gönlüne koyuyorsa, başta Monheim'daki kardeşlerimiz, gurbet diyarındaki kardeşlerimizin kulağına bu ezanın gitmesini, bu ezanın bir an evvel okunması için de sizlerin yardımını bu camimize yapmayı Rabbim nasip eylesin. Allah'ım hepinizden, hepimizden razı olsun.